Cips yemenin sağlığa zararları. Cipslerin cazibesine kapılmak kolay. Renkli paketleri, çıtır sesleriyle her yaş grubundan insanı kendine çeker. Ama sağlık bedeli ağır olabilir. Bir paket cipsin içindekilerine baktığınızda uzun bir katkı maddesi listesiyle karşılaşırsınız. Bu maddeler cipsin raf ömrünü uzatırken sağlığınızı tehdit eder. Trans yağlar cipslerin olmazsa olmazı. Kalp hastalıklarına, kolesterol sorunlarına yol açabilir. Düşündüğünüzden çok daha zararlılar. Sodyum oranı yüksek olan cipsler tansiyonunuzu yükseltebilir. Yüksek tansiyon, kalp hastalıkları ve böbrek problemleri için bir risk faktörüdür. Ayrıca cipslerin kalorisi yüksektir ama besleyici değeri düşüktür. Aşırı tüketimi kilo alımına yol açabilir, sağlıklı beslenmenin önüne geçer. Cips yemek çoğu zaman daha fazla yemenize sebep olur. Bu, açlık hissini gerçekten bastırmak yerine daha da artırabilir. Sağlığınız için cips yerine taze meyve veya sebze gibi sağlıklı atıştırmalıkları tercih etmelisiniz. Vücudunuzu sevin ve sağlığınızı koruyun.